Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Sony Vegas Pro'da nasıl kesme, biçme, renderlama yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle programımızı açıyoruz arkadaşlar. Programımızı açtıktan sonra videolarımızı buluyoruz. Ben buraya iki tane masaüstü videosu çektim arkadaşlar. Masaüstü videomuzu arkadaşlar tutuyoruz. Ya buraya atabiliriz. Buraya atılmıyor pardon. Şuradan e, seçeneklerden seçmeniz gerekiyor. Ben direkt buraya koyuyorum. Zaten video geliyor. Videoyu bir izleyelim arkadaşlar. Şu an videomuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben çekmiştim. Evet, şimdi e, bu mouse'un orta hani ileri böyle sayfayı indirme tuşuyla açıp kapatabiliyoruz bunları arkadaşlar. Şimdi mesela videoyu başlattık. Şimdi bu Cam Studio şeyi var arkadaşlar burada. Bunu kaybederiz. Pardon, durun, şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle bir alalım. Şunu da şuraya. Bunu normal mouse'un sol tuşuyla ileri geri her türlü getirip ileri itebiliriz arkadaşlar. Şimdi mesela ben burada e, Cam Studio'yu başlattıktan sonra video çektim. Şimdi şunu nasıl kaybederiz? Bunu arkadaşlar bu şekilde ya isterseniz böyle kaybedebilirsiniz sileceğiniz bölümü. Veyahut da gelirsiniz arkadaşlar buraya. Şuraya kadar mesela burada mı kayboluyor? Bunu buradan S tuşuyla S harfine basarak kaybedebiliriz. Şu an buraya geçti bu. Bunu buradan ben silmek istiyorum delete tuşuyla ve şu an normal şekilde videomuz başlıyor arkadaşlar. Ondan sonra ne yapabiliriz? Ee, evet, bir yandan da sigara içiyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi videomuzu nasıl keseriz? Mesela şurayı kesmek istiyoruz. Efekt eklemek istiyoruz. S harfiyle gene burayı işaretleyip kesiyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kesildi. Şuradan da bunu keselim. Böyle böyle istediğiniz yerleri kesebilirsiniz. Mesela buna efekt mi vermek istiyorsunuz? Buna iki kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Zaten seçiyor. Gördüğünüz gibi seçti. Buradan <clears throat> Video Event F X'e tıklıyoruz. Buradan çıkan menüden istediğiniz gibi at, e, efekt ekleyebilirsiniz arkadaşlar videonuza. Şu şekilde bir menü çıkacak. Buradan böyle işte İngilizceniz varsa birazcık ya da araştırıp bulabilirsiniz. İstediğiniz efektleri ekleyebilirsiniz bunlar arkadaşlar. Ok diyoruz. Ondan sonra efektimizin işte şeyi çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi efekt mesela şey yazımız mesela ee, karardı, böyle değişik bir şeyler oldu. Buradan ayarlarını yapabilirsiniz. Birçok ayarı var tabii ki de. Ee, bunları deneme yanılma yöntemiyle yapabiliriz arkadaşlar. Efekti beğenmediniz, içinize sinmedi. Şuradan tikini kaldırıyoruz. Tık tık var ya. Tıkını açtığımızda efekt geliyor, kaldırdığımızda gidiyor. Ve gitti şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde oluyor.
Ondan sonra arkadaşlar video kesip biçme işlemimiz bu şekilde. Mesela müzik mi eklemek istiyoruz? Hemen şuradan masa üstümüze gelelim. Müziklerden herhangi birini, mesela Ali Atay'ı seçelim. Videomuza, slaytımıza müzik eklemek istiyorsak şuraya getiriyoruz arkadaşlar, atıyoruz. Burada mü-, müzik sesi var. Bakın şu müzik sesi arkadaşlar. Çok kıstık. Size şu an müzik sesi gelmez de. Ee, ben zaten bu videoyu çekip YouTube'da paylaştığımda video arka planda çalacak. Oradan anlayabilirsiniz. Mesela buradan sesini açıyoruz veyahut da kapatıyoruz. Burada sağ veya sol kulaklığa verme, e, sesi bölümümüz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videoyu nasıl renderlarız? Bitti mi videonuz? Her şeyi yaptık. Render as diyoruz arkadaşlar. Buradan benim kullandığım arkadaşlar şey bu. sekiz M B P S H D bin seksen eksi otuz P video diyorum. Ben buradan renderlıyorum. Burada atacağımız yer arkadaşlar, nereye atmamızı istiyorsak buraya işte videomuza isim veriyoruz. Herhangi bir şekilde isminizi koyup buradan nereye atacağınızı seçip renderas dediğiniz, e, render dediğinizde videoyu kaydetmeye başlayacak. E, videolar sizin çektiğiniz videonun uzunluğuna göre uzun veya kısa sürebilir. Çünkü H D bin seksen p'de kaydettiği için, e, geç de sürebilir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.